Ben burada ineyim.
Olur mu hocam? İçeri kadar bıraksaydım sizi.
Hiç gerek yok. Sokma şimdi arabayı oralara. Sen şuradan devam edersin. Girme içeri.
Hocam, bugün için teşekkür ederim. İyi ki yanımdaydınız.
Bir şey değil.
Hiç gelmeyeceksin sanmıştım. Açıkçası bayağı da bir endişelendim. Acaba başına bir şey mi geldi diye.
Ne işin var burada?
Neden? Burası babanın malı mı?
Defol git. Yoksa seni göndermesini bilirim.
Sen kimi kimin yerinden kovuyorsun? Hı? Yıllarca belediyeden kiralayıp işletmişsin. Sıkılmışsındır diye düşündüm. Ama ben senin gibi terbiyesizlik yapıp hemen defol demeyeceğim sana. Birkaç gün anılarınla kal. Eşyalarını topla. Sonra da cehennemin dibine git. Yoksa ben seve seve gönderirim.